Murat Usta hayırlı işler, kolay gelsin.
Abim hoş geldin.
Murat abi nedir, ne yapıyoruz abi şu an?
Şu an kelle kızarttık, kelleyi ayıklayacağız. Biz bu kelleyi kömürde yapıyoruz abi. Ha bak kol var, gerdan, kuzu eti bunlar da.
Oo, kuzu kol, kuzu gerdan.
Evet. Kellelerimiz var, kanat var ayrıca. Şöyle.
Ben kelleye bu kadar rağbet olduğunu bilmiyordum abi İzmir'de.
Neden?
Yani ne bileyim, genelde yemiyor insanlar.
Evet. İzmir'de mi?
Yani biz öyle biliyoruz en azından ama sen bu bayağı
Sen yok yanlış biliyorsun. İzmir tam yeri aslında.
Buca'da bayağı böyle kuyruk sıra yapıyorsun yani, maşallah var. Murat abi ben söğüşüyorum ama kızarmış kelleyi ilk kez yiyeceğim. Biraz da tırsıyorum açıkçası.
Oğulcan abi. Oğulcan abi. Şimdi şöyle söyleyeyim. Bir şeyi haşladığın zaman suya gidiyor özelliği. Ama bu öyle değil. Bu biraz daha ağır.
Kızardı mı daha mı ağır?
Kızardı mı daha ağır.
Sence daha mı lezzetli?
Bence daha lezzetli. Sana tattıracağız ya, merak etme.
Vallahi abi <clears throat> ben biraz korkuyorum işte.
Gelmişken Buca'ya.
Yanımda Adanalı getirdim.
Ama maşallah maşallah var ya Oğulcan abi.
O seviyormuş kelleyi. Allah razı olsun.
Sizinkiler benden hiç rahat durmuyor ya Adanalılar. <laughs> Seviyorlar beni. İşte büryan bu. Yani o tandır versiyonu bizde bir değişiğini yapıyoruz işte.
Bu da farklı bir büryan.
Farklı.
Bunu sen mi buldun peki yoksa Bitlis'te var mı bu?
Var. Tatvan'da var, Bitlis'te var, Siirt'te var. Hoşuma gitmeyen hiçbir şeyi satmadım.
Oo, dökülüyor.
Gördün mü?
Dökülüyor.
Bak şu ette tuz bile yok. Ha? Bunu kilogram olarak pişmiş halde tartıyoruz, 190 lira kilosu. Kuzunun her tarafı aynı. Pişmiş tarttığım için benim için fark etmiyor yani.
60 yaşında ilk
Eline sağlık.
Afiyet olsun abi.
defa kelle yiyor.
Afiyet olsun abim.
Bu kelleyi yemek için Amerika'dan geldi. Gelmişken de bu tadı.
Yani amcası oğluna tavsiye ediyor. Amcası oğlu da diyor gel bak diyor ben sana kelle yedireceğim diyor. Bak hayatında böyle kelle yememişsin diyor. Ben de dedim yesin ondan sonra bakalım. Bir sağ olsun bir amca vardı. Ya dedim baba bu nedeni nedir dedim. Yani ben hakikaten diyorum bak çoğu insana hizmet ediyorum ama dibimdeki insanlara neden hizmet ediyorum? Oğlum dedi mum dibine ışık vermez unutma dedi. Yana kısımlarını alıyoruz. Hani o meşhur gözünü yağı dedikleri var ya. Yani en kıymetlimiz orada yani. Yani inan abartısı söyleyeyim 10 yaşından beri bu kelleyle haşır neşirim yani. Yani İzmir'de 20 senedir buradayım yani 20 senedir yapıyorum yani. Onu tahmin edemem ki. O belirsiz yani. Senden de kardeşim başım üstüne. Bu da nasıl oluyor bunu da anlatalım, insanlar ne aldığını bilsin. 1 kilo çiğ kanadı olduğu gibi takıp pişiriyoruz 45 lira. Adet yok yani bizde.
Hallederiz.
Ustam bu selam sana mıydı?
Bana yedir. Allah'ın selamı hepimize de olabilir. Babamla amcam ikiz olduğu için kasabın ismi İkizler Kasabı olarak kuruldu. Yani 1957'den beri, yani bunun belli bir kısmını bir Tatvan'da yaptık kasaplık. Ondan sonra İzmir'e geldiğimizde devam ediyoruz. Hala kasaplık olarak devam ediyoruz. Farklı bir şeyler deneyelim dedik. Kızarmış tavuk denedik. Ondan sonra kelle. Et de zaten elimizin altında olan bir şey. Eti de çevirmeye başladık. Yani ondan sonra kanat vesaire. Yani ben müşteriyi kırmamak için elimden geleni yapıyorum. Kendim olarak ben 10 yaşından beri bu mesleğin içindeyim. Yani ilk başlama sebebim kelle. Yani ben kelleyle biraz haşır neşir oldum. Yani 30 sene sonra beni buldu yine yani. Her gün yiyorum. Bir gün ondan bir gün ondan, her gün farklı yiyorum ama et yemediğim gün yok yani, öyle söyleyeyim. Bir insan işini severek yapmalı. Hakikaten gerçekten severek yapmalı yani. Eğer o işe saygı duymuyorsan o iş sana saygı duymaz yani. Üründeki özel soslar bize ait. Sadece tavuk ürününde istenildiği zaman atıyorum. Kelle veya ete herhangi bir sos falan yapılmıyor zaten. Tuz bile yok etlerimizde. Sabah 9'da geliyorum, 10.30'da gidiyorum. 4,5 saatte kellemiz çıkıyor. Et de aynı şekilde 3,5 saati buluyor yani kuzu etlerimiz. Kanat maksimum pişme süresi 1,5 saat. Bütün tavuk 3 saati buluyor. Kelle ayıklamaya geçtik. Abi şunlar yana kısımları. Şu kuzu dilimiz. Tekrar yana kısımlarını ayırıyoruz. Kellenin her yerinde ayrı bir lezzet var. Cidden ayrı bir lezzet var. Gece böyle akşam ondan sonra tüketilmemesini tavsiye ediyorum. Yani biraz ağır kaçıyor yani. Şu gözünün siyahlarını alıyoruz. Yani benim de en sevdiğim bölge burası.
O yaptığın işlemde beyin mi çıkacak?
Beyin. Bak şurada.
Evet.
Şu da beyin kısmımız. Şöyle bakabilirsiniz, boş.
Kelle dişli mi pişer, dişsiz mi pişer?
Şimdi bu yöreye göre farklı gelişiyor yani. Mesela bizim doğu insanlarımızda kelle çiğle pişmez. Ama burası İzmir. Yani veya bizim doğuda kokoreç de yenmez ama burada yenir. Ben bir Tatvanlıyım. Haşlama olarak tüketilir ama bu şekil kızartma yok yani. Zaten bunu kendimize yaptığımız bu öyle gelişen bir şey yani. Yani şöyle çevirme olarak ilk yapan biziz. Yıllardır kömürle, yıllardır kömürle. Kimi az pişmiş istiyor, kimi çıtır istiyor. Abi nasıl seversin? Suyunda dese suyunda veriyoruz. Çok pişmiş severse pişmiş olarak veriyoruz kellemizi. Ona göre pişirebiliyoruz yani.
Kellemizi soğutmayalım o zaman.
Evet abi. Afiyet olsun. <laughs> Korkuyor.
Beni ürkütmeyecek şekilde.
Evet.
Ufak bir parça.
Buyurun.
Haşlama al boş.
Ya.
Oo, güzelmiş.
<laughs> Sana söyledik.
Yani herkesin kullandığı bir tabir var. Et, balık, kelle bunlar yenir elle.
Bunlar yenir
Yani elle yenilen her şeyin lezzeti başkadır yani. Şimdi lavaşı bile bak hakikaten lavaşı bile normal bir insan açtığı mı farklı, makinede pişti mi çok farklı yani. İlla o adamın eli değecek yani. Bu kadar basit. Şimdi masa sandalye olsa sen bu fiyatları bulamazsın yani.
Şu dil, yanak hangisi?
Değil. Yanak vereyim sana, ayıp ettin. Ah.
Tamam, bir parça yanak böyle tuzlayarak.
Korkma ya. Ben eti orijinal severim. Et tuzdan başka bir şey gitmez kardeşim.
Büryan da andırıyor aslında. Yediğimde böyle yumuşaklığı o dokuyu andırıyor.
Şimdi onlar tandır versiyonu ya. Onlar da normalde odunla yani yapılıyor. Onlar biraz altına su koyuyor yani. Sadece et kurumasın diye. Ha kuzu çevirme diyelim. Yani büryan demeyelim şimdi. Adamlar diyecek büryan değil. Kuzu çevirme abi.
Sonra memlekette aramasınlar seni.
Az sonra ararlar.
Abi şahane olmuş bu da.
Görün lif lif.
Valla şahane arkadaşlar. Oo. Kelle fiyatı ne kadar abi?
Kellemiz 50 lira abi.
Büryan?
190 lira kilogram fiyatı, pişmiş tartıyoruz onu. Yanlış anlaşılma.
Tavuk?
Tavuk 45 lira.
Arkadaşlar Buca'ya yok abi biraz
Evet, Buca, Aydın Hatboyu Caddesi No 319. Buca Akıncılar.
İkizler Kasap yazdığınızda zaten adres çıkıyor.
İkizler Kasap.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Allah'a emanet olun.